Selamünaleyküm. Hocam nasılsın?
Sayın Başkanım hoş geldin.
Sağ olasın.
Aradığımız yerde bulduk seni ha.
Sağ olasın. Ben öncelikle Merveşehir'e hayırlı olsun diyorum. İkinci emeklihanemizi açtık. Bunların sayısını her ay bir tane bir tane, her ay ikişer ikişer açmak için gayret ediyoruz. Yaşlı amcalarımızın bir araya gelip sohbet etmesi çok önemli bir şey. Birbirini tanıması. Biz tabii burayı basit bir dama oynamak için, çay içmek için bir yer olarak kurmadık. Biz sizi takip edelim. Tıraşlarını yaptım dedi. Tıraşı olmayan var mı?
Oldu başkanım.
Bizim doktor arkadaşlarımız gelecek, fizyoterapist arkadaşlarımız gelecek. Sizlerin kan tahlillerini yapacağız. Yardımcı olabilmek adına ne yapabilirsek o kadar mutlu. Ben buraya geldim, hepinizi de mutlu bir şekilde gördüm. İlk içeri girdiğimde çok güzel sohbet ediyordunuz. Çok da hoşuma gitti. Emekli amcalarımıza çay, kahve bedava.
Başkanım, biz burada günlük olarak yaşlı amcalarımızın tansiyon ve şeker ölçümünü yapıyoruz rutin olarak her gün. Alzheimer ve demans hastalığını önlemek amacıyla etkinlikler düzenliyoruz.
Hacı amcalarla birlikte güzel bir gezi turu düzenlesen. Bu pazar bir kadın grubunu Urfa Balıklıgöl'e götürüyoruz. Çok mutlu oldular.
Güzel olur değil mi?
Olur mu? Erkekler yurdu yapmayın, ara sıra hanımlar da gelsin ha. O zaman haftanın bir iki günü hanımlara burayı tahsis edelim ya.
Daha iyi olur.
Gelirler mi?
Evet.
Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizi de mutlu ettiysem ne mutlu bize.
Burada dostluk kurduk, arkadaşlık kurduk. Berberi var, şeker ölçmesi var, televizyonu var. Başkanımız da çok memnun Umut Yılmaz'da.
Aklımızda olanı yaptı. <laughs> Allah kendinden razı olsun.
Bura açıldığı için çok memnunuk. Berberimiz var, çaycımız da çok memnunuk. Başkanıma çok teşekkür ederim.
Yıllar önce bu tür şey, faaliyetler yoktu. Takdir edecek bir sosyal aktivite. Genç bir başkanımız, babasından kalan da bir öğrenim var, bir tecrübe var.
İnsanların vakit hoş ve zaman geçirebileceği bir ortam. Projenin de müthiş olduğuna inanıyorum. Kitap okumak için müsait alanı var. Herkesi buraya gelmesini kesinlikle tavsiye ediyorum.